Zorlayıcı da bir sınavdı aslında. Umarım iyi bir liseye gireceğim. Tabii ki puanımı gösterip bilgi almak benim için çok daha kıymetli oluyor.
Öğrencilerimizin LGS ve YKS'ye hiçbir arkadaşından aşağıda kalmayacak şekilde onların daha iyi eğitim alarak eşitleneceği bir şehir var etmek bizim yönetim anlayışımızdır.
Güzelce bizi dinlediler ve yardımcı oldular. İyi bir uygulama bence.
LGS puanları açıklandı. Öğrencilerin tercih dönemi başladı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi de kurduğu danışmanlık merkezleriyle öğrencilerin lise tercih döneminde de onların yanında olmaya devam ediyor.
Liselere giriş sınavı sonuçları açıklanmasının ardından Bakırköy ve Kadıköy olmak üzere tercih danışma merkezlerimizi kurduk. Öğrencilerin başarı dilimleri ve aldıkları puanlar doğrultusunda öğrencilerimize bilgilendirmeler yapıyoruz. Psikolojik ve rehberlik uzmanlarımız da burada öğrencilerimize danışmanlık yapıyorlar. Aynı zamanda okullar hakkında bilgilendirmeler, okullarımızın adreslerine varana kadar öğrencilerimize gerekli bilgileri tercih danışma merkezlerimizde sağlıyoruz.
Benim yüzdelik dilimimi sordular ve girebileceğim okulları listelediler. Ben de o okullara bakacağım. Tercih edeceklerimi tercih listeme yazacağım.
1-7 Temmuz tarihleri arasında öğrencilerimize hizmet vereceğiz. Saat 10 ila 19 saatler arasında öğrencilerimiz diledikleri zaman gelerek herhangi bir randevuya gerek kalmaksızın buradaki rehberlik uzmanlarımızdan ve öğretmenlerimizden tercih danışmanlığı alabilecekler.
16 milyon için çalışıyoruz.